Ülkemizin en popüler sedan modellerinden Volkswagen Jetta yeni yüzünü şu sıralar gerçekleşen Detroit Otomobil Fuarı'nda gösterdi. Yerini aldığı modele göre daha estetik hatlara kavuşan yeni Jetta özellikle Audi modellerini andıran tasarımıyla bence daha fazla dikkat çekmiş. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama her ne kadar daha geleneksel bir havaya sahip olsa da ben güncel Jetta'nın tasarımını çok beğeniyordum. Tasarım ile alakalı özellikle sizlerin de görüşlerinizi yorum kısmına bekliyorum. Artık Volkswagen'in MQB platformunu kullanmaya başlayacak yeni Jetta bu sayede Golf, Leon, Octavia ve A3'teki gibi 1 litre, 1.4 litre TSI ve 1.6 litre TDI gibi motorları da kullanabilecek. Her ne kadar dışarıyı beğenmesem de içerisi bence artık daha güzel. Yeni Polo'daki gibi artık hayalet tipi alınabilecek hız göstergesiyle bir arada görünen multimedya sistemi içeriye daha derli toplu, şık ve modern bir hava katmış. Yerini aldığı modele göre daha büyüyen boyutlarıyla yeni Jetta ölçü bakımından ağabeyi Passat'a bir hayli yaklaşmış durumda artık. Volkswagen ilk etapta Amerika ve Çin pazarında yeni Jetta'yı yollara çıkarıyor. Ancak yeni Jetta'nın Avrupa ve dolayısıyla ülkemize geliş tarihiyle ilgili bilgi vermekten şu an için kaçınıyor. Bu arada 2018'de gelecek diğer yeni modelleri ekrandaki videodan izleyebilirsiniz. Benim yeni Jetta ile alakalı aktaracağım ilk izlenimler bu şekilde arkadaşlar. Ancak merak ettiğiniz sorular varsa bu otomobille alakalı alttaki yorum kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz.